Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Valentina'nın duygusal hikayesini paylaşacağız. Genç yaşta zorlu bir çocukluk ve çalkantılı bir kariyer başlangıcı yaşayan Valentina'nın öyküsüne tanık olacaksınız. Bu hikaye beklenmedik dönüşlerle dolu. Valentina babasının yokluğuyla işaretlenmiş bir çocukluk geçirdi. Babası henüz çok küçükken askeri görevde hayatını kaybetmiş bir kahramandı. Bu trajik olay hayatında derin bir yara açtı. Çünkü aralarındaki ilişki o kadar yakındı ve Valentina babasının vatanı için gösterdiği cesaret ve fedakarlığı her zaman takdir etmişti. O andan itibaren kaybın acısıyla ve babasız büyümenin zorluklarıyla başa çıkmak zorunda kaldı. Bu, karakterini ve içsel gücünü çok erken yaşta şekillendirdi. Valentina sadece babasını kaybetmekle kalmadı. Aynı zamanda annesinin her gün mücadele ederek onların hem yiyeceklerini temin etmesi hem de barınmalarını sağlaması gerektiği bir hayatı da yaşadı. Babasının kahramanca yokluğuyla kırılan kalbiyle Valentina annesinin yorulmak bilmeyen gücünden huzur buluyordu. Annesi ailesini bir arada tutabilmek için çaba gösteriyordu. Maddi zorluklar hayatlarının her anında vardı ve birçok akşam yemeği sadece yağda batırılmış bir ekmek parçasından ibaretti. Tüm zorluklara rağmen anne ve kız arasındaki ilişki sevgi ve dayanışmayla doluydu. Bu da onları daha iyi bir hayat için savaşan gerçek kahramanlar yapıyordu. Valentina okulda zor zamanlar geçiriyordu. Sınıf arkadaşlarının sürekli zorbalıklarına maruz kalıyordu. Maddi durumu kötüydü. Bu da onun basit ve eski giysilerinde kendini gösteriyordu. Bu yüzden alayların ve kötü niyetli yorumların hedefi oluyordu. İçsel gücüne rağmen günlük aşağılamalar özgüvenini zedeliyor, onu dışlanmış ve yalnız hissettiriyordu. Derste gülünç giysileri hakkında duyduğu kahkahalar ve fısıldamalar onu utandırıyor ve kalbini kırıyordu. Bir yabancı gibi hissetmek sürekli bir durum haline gelmişti ve Valentina küçümsemeleri görmezden gelmeyi, ilerlemeyi öğrenmişti. Bir gün giydiği kıyafetlerle değil, gerçekten kim olduğunu anlatarak tanınacağı hayalini besliyordu. Annesinin ölümünden sonra Valentina'nın hayatı acı bir dönüşüm geçirdi. Yakın akrabaları olmadığı için teyzesinin yanına taşınmak zorunda kaldı. Teyzesi Klava sert ve otoriter bir kadındı. Valentina'yı ilk günden itibaren ev işlerinin yüküyle boğdu.
Klava, şefkat ve sabırdan yoksundu. Valentina'yı istenmeyen bir yük olarak görüyor, ona bitmek bilmeyen, ağır ve zorlu görevler veriyordu. Genç kız sürekli bir şekilde aşırı yük altında hissediyor, ev işlerini okul baskılarıyla ve yakın zamanda kaybettiği annesinin acısıyla birleştirmeye çalışıyordu. Valentina ile teyzesinin arasındaki ilişki sürekli bir baskı ve sevgi eksikliğiyle şekillenmişti. Bu da evi yalnızlık ve içsel çatışmalarla dolu bir yer haline getiriyordu. Valentina annesini kaybetmenin acı gerçeğiyle ve teyzesinin evine taşınmanın zorluklarıyla başa çıkmaya çalışırken bir ofis binasında temizlik görevlisi olarak iş bulmayı başardı. İlk günden itibaren görevlerine büyük bir özen ve kararlılıkla sarıldı. Hatta meslektaşlarının olumsuz bakışlarıyla karşılaştı. Profesyonel tutumu ve azmi ofisin yöneticisinin dikkatini çekti. Yöneticisi, Valentina'nın zorluklara rağmen gösterdiği iradeyi takdir ediyordu. Ancak süpervizör Mariana, Valentina'nın ekibe katılmasından hoşlanmıyordu ve her fırsatta onu küçümsemek için çaba harcıyordu. Ofisin koridorlarında yaşanan sürekli aşağılamalar, Valentina için bir dayanıklılık sınavına dönüştü. Hem zorlu iş koşullarıyla hem de meslektaşlarının gizli önyargılarıyla başa çıkmak zorundaydı. Buna rağmen Valentina, değerini kanıtlama ve iş dünyasında kendine bir yer edinme amacından sapmadan yoluna devam etti. Bir gün ofiste çok zor bir durumla karşılaştı. Mariana, şirketin patronuyla yapılan bir toplantıda Valentina'yı utandırmaya yönelik bir durum yarattı. Valentina, temizlik ekibinin performansına dair bir rapor sunarken, Mariana sert bir şekilde sözünü kesip Valentina'nın işine olan yeterliliğini sorguladı. Odaya gerilim çökmüş, Valentina, süpervizörünün alaycı tavırları karşısında kendini sıkışmış hissediyordu. Patron ise dikkatle durumu izliyor, her iki tarafın da tepkilerini değerlendiriyordu. Kamuya açık yapılan bu aşağılanma, Valentina'yı derinden sarstı ve duygusal olarak yıpratmıştı. Oysa Mariana, otoriter tavırlarıyla zafer kazanmış gibi gülümsüyordu. Ancak bu sahnenin sonucu, Valentina'nın hayatını ofisteki yönünü değiştirecek, şaşırtıcı bir şekilde şekillendirecekti. Şirketin patronu o zor anı izlerken beklenmedik bir adım attı. Empati ve adaletle Mariana'nın sözünü kesti ve Valentina'dan sunumuna kesintisiz devam etmesini istedi. Valentina'nın yetenek ve profesyonelliğini fark eden patron, onun işine olan bağlılığını ve değerini takdir ederek herkese duyurdu. Bu değişim ofiste herkesi şaşkına çevirdi. Özellikle de Valentina'yı küçümsemeye çalışan Mariana'yı.
Valentina başı dik bir şekilde toplantıdan çıktı ve patronunun güveniyle şirket içindeki rolü hakkında yeni bir bakış açısı kazanmıştı. Valentina, müşteri hizmetleri temsilcisi olarak terfi ettikten sonra yeni sorumluluklarına tam anlamıyla kendini adadı. İlgili ve yardımsever tavrıyla müşterilerinin güvenini kazandı ve problemleri verimli bir şekilde çözme yeteneğiyle öne çıktı. Azmi ve bağlılığı onu şirketin müşteri hizmetlerinde önemli bir parça haline getirdi. Hem iş arkadaşları hem de yöneticiler tarafından takdir edildi. Valentina yeteneklerinin özgürce parlayabileceği daha sıcak ve değer verilen bir ortamda kendini buldu. Her alınan telefon, insanlarla bağ kurma ve hayatlarında fark yaratma fırsatına dönüşüyordu. Basit bir telefon görüşmesini bile empati ve çözüm odaklı bir yolculuğa çeviriyordu. Yeni pozisyonu yalnızca özgüvenini arttırmakla kalmadı. Aynı zamanda yeni profesyonel fırsatların kapılarını açtı. Gösterdi ki kararlılık ve özveriyle başarıya ulaşmak mümkün. Igor, dikkatli ve yardımsever bir iş arkadaşı, Valentina'nın Mariana'nın sürekli aşağılama ve kötü davranışlarına karşı sessizce yaşadığı acıyı fark etti. Genç kadına nazikçe ve empatiyle yaklaşarak zor zamanlarında destek olmayı teklif etti. Cesaretlendirici sözler ve basit arkadaşlık jestleriyle Igor, Valentina'ya ofisin soğuk ortamında yalnız olmadığını hissettirdi. Onun dostluğu, Valentina'nın kararmış günlerine ışık getirdi, özgüvenini pekiştirdi ve kırılmış öz saygısını yeniden kazandırdı. Samimi sohbetler ve paylaşılan anlar sayesinde Igor, Valentina için bir sırdaş ve rahatlatıcı bir kaynak haline geldi. Zorluklarla dolu anlarda dayanışma ve arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Igor'un Valentina'nın hayatındaki nazik varlığı, onun duygusal yaralarına ilaç gibi geldi. Kalbini sararak umut ve şefkat getirdi. Valentina ofisteki yerini kazandıktan ve Igor'dan arkadaşlık ve destek bulduktan sonra hayatını kalıcı şekilde değiştirecek beklenmedik bir an yaşadı. Şirketin bir etkinliğinde başarılı bir iş adamı olan Archibald ile tanıştırıldı. Nazik bakışları ve sıcak gülümsemesiyle Archibald, Valentina ile arasında anında bir bağ kurdu. Sanki evrenin kaderlerini bu noktada kesiştirmeyi planladığı gibi. Archibald, dış görünüşün ötesini görebilen ve insanların gerçek özünü değerli bulan biriydi. Valentina'nın güç ve kararlılığını takdir etmek her sözü ve davranışıyla belli oluyordu.
Zamanla aralarındaki dostluk derinleşerek samimi ve gerçek bir aşka dönüştü. Valentina, Archibald'ın gözlerinde daha önce hiç hissetmediği bir huzur buldu. Kim olduğu için sevildiğini bilmenin güvenini yaşadı, yargılar ve önyargılar olmadan. Ve böylece günlük yaşamın zorlukları ve birlikte aşılmış engellerle Valentina ve Archibald zamanın ötesine geçen bir aşk hikayesi inşa etti. Sonsuzluğa ulaşan bir bağ kurdular. Umarım bu duygusal hikayeyi beğenmişsinizdir. Arkadaşlarınızla paylaşın ve birlikte anlatmamızı istediğiniz başka hikayeler için yorumlarınızı bırakın.